Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Bursamıza 2002-2022 yılları arasında toplam 6 milyar 285 milyon TL yatırım ve destek sağladık. Gibi olan gücün, millet, alan ve cep, olan. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, şehrimize 2002-2022 yılları arasında yaklaşık 24 milyar TL yatırım ve destek sağladık. Yolda gider yolda gider Ticaret Bakanlığı, Bursa'mızda ihracat 11.65 milyar dolara yükseldi.